Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk Steal a Brainrot videomu çekeceğim. Bayağı şeylerim var. Hatta göstermek gerekirse burada Quesadilla Crocodila'm var. Özel serverda oynuyorum. Çok takmayacağım. Ondan sonra La Cucaraca'm var böyle beş yedi milyonluk. Ondan sonra Potospot var. Potato Sahur var. Yani trade isteyen varsa yazabilir. Bu var. Bunlar var işte. Şurada birkaç milyonluk da göstereyim göremiyorsanız. dokuz milyonluk falan da bu da. E, dokuz bir milyon gördüyseniz. dört x luck'tayız şu an. Şunları indeks için aldım. Yoksa satacağım. Şu dul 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 da füzyon için aldım. Ve şey de var. Las Tralalerita'sım var. Böyle Potospot'um var. Chicleteira Bicicleteira var. Bunlar var. dört x luck amacımız arkadaşlar. Yani sadece trade şey için söylüyorum. Rebirth'im on beş. Bakalım ne çıkacak.
Acayip kaslı adam gibi.
Şu ana kadar bir Girafa Celestre geldi. Şu Lucky Block'lar geldi. Başka bir şey gelmedi arkadaşlar.
İyi değil ya ha.
Evet.
Çok kötü.
Yani hatta Brainrot Code falan gelirse isterseniz sunucuya alırım. Hediye falan da verebilirim.
Benim kol çok kötü ki.
Tamam, bazı secret da veririz. Ama bazı insanlar bu yeni başlıyor ya Brainrot Code. Onlar için iyi. Şunlardan en iyi inşallah şu yüzde birlikler çıkar. Ama şu füzyondan inşallah çok iyi bir şey çıkar.
Bu bayağı
Arkadaşlar şu Secret ay Secret Brainrot dediği şey dul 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 spamladı şu admin şey makineden. O. Bu ne ya? Bu tuş ne, ilk defa geçiyorum.
Cocofanto Elefanto.
Aha.
Bir umut daha.
Ama bu iyi değil. İsterseniz alayım.
Cocofanto Elefanto.
Yani hesapta dursun.
Ben rabbit atacağım.
Kardeşim yere bir tat çekmiş. Başka bir şey vereyim size o zaman.
Zürafayı verebilirsin. Veya başka bir insan.
Arkadaşlar Robux'a da trade'im var. Yani Robux verirseniz de kabulüm. Ama Robux'u şeyleri sadece on milyonluk şeyler veririm. O kadar da iyi şeylerimi vermem. Yani yüz Robux'a şeyi veririm mesela. Neydi onun adı? Pumpkin Spider'ini veririm. Şöyle endeksime bakmak gerekirse. Bayasını topladım. Şöyle bakalım.
Birazcık daha hatırlayalım.
En iyi şeyim neymiş ona hiç bakmadım. Endekslerden. Ha, en iyi şey çıkan Esoksekola'mış arkadaşlar. Sonra Miteteteira bisikletera. Los Mobilis. Sonra Lasis. Kombinasyon. Guest six six six. O bu çok bu arkadaş bu bize çıktı arkadaşlar.
Bu six six six.
Yüzde sıfır bir miydi? sıfır sıfır bir miydi? Neydi? Öyle bir şey çıkmıştı. Yani trade'le falan da almadık. Bize çıktı yani. Hadi artık ya. Bir düzgün bir şey gelsin. Ve takipçilerime hediye verebileceğim Brainrot God Secret falan gelsin. Arkadaşlar şey hediyeleri alabilmek için şey olmanız gerekiyor. Abone.
Biliyor musun?
Evet. Arkadaşlar kardeşim videoda olduğumu yeni öğreniyor.
Ha, ben de secret dağıtırım zaten.
Doğukan da secret dağıtacakmış. Kardeşim Doğukan dedi.
Gelirlerse. Yeni başlayanlara dağıtırım secret.
Hadi düzgün bir şey.
Dragon Cannelloni gelmiyor tabii, çok az şanslı.
Ya. Öyle geldi ya. Arkadaşlar bu Rebirth biraz saçma yani. Bir kuaya çıkıyor birden yüz trilyondan.
beş yüz trilyon daha mantıklı.
beş yüz trilyon olabilirdi mesela. Niye yani o kadar fazla? Arkadaşlar yakında katıl üyesi de eklenecek. Yani tabi tabi beş yüz abone olursak ve birkaç görev yapmamız daha gerek. Ee, o geldiğinde eğer olursanız üye, aha şu da gelmiş, şunu da alayım.
Lucky Block.
Eğer olursanız üye şu on milyonluktan da verebilirim. Yani bir ay falan yeter kalmanız. Bir ay kalın yeter, bana o da yeter. Yani benim için aldığım para paradır. Hem zorunda da değilsiniz. Yani bana bir T L bile kaz- verseniz ben para kazandığımdan sayarım. Yani iyi benim için. Yani tabii katıl üyesi olmak biraz zor iş. Yani sonuçta para falan var. Para meselesi. Yani bence yapmayın ya. Ben de yapmıyorum. Ama paranız falan varsa yapabilirsiniz. Yani küçük çocuklar sakın yapmasın ama öyle işlere sonra ailesi kızabilir.
Hadi ya bir şey gelsin. Şu Lucky Block zamanı gelmiş mi? Ses neydi? Aha açmış. Açmış ne gelmiş? Açıyoruz. Hadi. Ya.
Ne?
Hiçbir böyle değil.
Junior Golofino.
Onun endeksi bende var zaten. Hadi bir dakika kaldı zaten. Bir şey getir. Zirafa Celeste. Böyle Lavakka falan. Lavakka'dan iyi. La Grande falan. Çok iyi olur La Grande çıksa. elli yedi saniye kaldı ya. Ne çıkacak bundan sonra? Alıp denedim olmadı. Ay bunda alıp yok. Olmuyor zaten. Şey bu oyunda. Hadi bizi bir şaşırt da bir La Grande ver ya. Hep aynı şey değil mi ya oyun? Mythic Lucky Block'un kaç dakikası var? Orada yazıyor. Bakayım. Arkadaşlar şu Lucky Block'tan hiç şanslı bir şey geldiğini söyleme. Yani sürekli ya Potos Pot çıkıyor ya Tortodini çıkıyor. Hiç Esoksekola falan çıkmıyor. O endekste gördüğünüz Esoksekola da arkadaşıma ait. Endeksli kaldım. Ha, bitti şans. O zaman yavaştan kapatalım. Page'ini de kapatayım. Videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.